Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kal İblis demiş enzirni. İşte bana mühlet ver. Ha, yani beni söyle ertele ila yevmi yub'asun. İnsanların dirildiği gün, yani mahşer gününe kadar işte yani ölüm. Kâle enzirni ila yevmi yub'asun. Şimdi fehruc inneke mines sâgîn, Allah-u Teala onu kovduktan sonra, İblis aynı kovduktan sonra ne demiş? Enzirni ila yevmi yub'asun. Yani beni beklet. İstedrekel la'inu, mel'un olan şeytan yani orada bir tedbir görüyor. O yani zararı telafi etmek tedbirini görüyor. Zararı telafi etme tedbirini görüyor. Bir tedbir, bir He?
Önlem alıyor. Önlem.
Önlem. He. İşte bir önlem alıyor yani o mel'un. Fetalebe minallahi, yani o zararı asgariye indirmiş. Cennetten kovuldu. Rahmetten kovuldu. O zararı asgariye indirmek için yani ne diyor? Fetalebe minallahi el imhale. Allah'tan mühlet vermesini. Allah ona mühlet verecek. İlâ yevmil ba'si. Ta insanların dirildiği güne kadar, yani o yencu minel mevtiha. Ta ki ölümden kurtulsun. لِأَنَّ يَوْمَ الْبَعْث لَا مَوْتَ بَعْدَهُ. Çünkü insanlar dirildikten sonra artık ondan sonra ölüm yok. Yani o güne kadar beni ertele, o güne kadar bana mühlet ver. Yani o günden sonra da zaten ölüm yok. Ne demek istiyor? Yani ölüm, yani ölümden kurtulmak istiyor yani. Yani o zararı bu şekilde telafi etmeye çalışıyor. فَاَجَابَهُ تَعَالَى بِقَوْلِ قَالَ اِنَّكَ مِنَ الْمُنْظَرِينَ. Evet, muhakkak sen munzarin, yani mühlet verilmiş, süre verilmiş. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma, Allah-u Teala enzerehu Teala, Allah ona mühlet vermiş ila nefhatil ula. Birinci nefhaya kadar. Haysu yamutul halku kullum. Herkesin öleceği gün o da ölecek yani. Ve kâne o taleben, yani iblis taleben inzare lain O mühleti istemiş ila nefhati saniye. İkinci üfürme ki haysu o öyle zamandır ki yakumun nafs rabbil alemin. İnsanların dirileceği güne ertelemeyi istemiş yani. Fe eballahu zalika. Yani Allah bunu imtina etmiş, yani kabul etmemiş. Yani o birinci nefha ki insanlar herkes ölecek, mahluk ölecek. O zamana kadar ona fırsat vermiştir. Ve yu'eyyiduhu bu dediğimizi destekliyor. El ayetul uhra, başka bir ayet, kâle fe inneke minel munzarin. Muhakkak sen munzarin, yani sana mühlet veriliyor, bekletiliyorsun ila yevmil vaktil malum. Belli bir güne kadar, işte o belli gün mesela nefhate ula, yani insanların artık mesela herkesin öleceği gün, birinci nefha oluyor, kıyamet kopuyor. O zamana kadar sana süre veriliyor yani. Kal, o da dedi İblis, fe bima agveyteni le aqudenne lehum siratekel mustakim. Bi sebebi igvaike ve idlalike li, bay sebebidir. May masdari. Sen beni igva ettiğin için, idlalike yani yoldan çıkardığın için, le aqudenne yani beni ne söyle, yani onu tercih onun da Allah Teala diyor, Allah'a mal ediyor diyor. Sen beni dalalete evet halk olarak tabi yaratılış Allah'a nispet ediliyor. Ama tercih insanlarındır. Bir sebep igvaike beni yoldan çıkardığın için ve idlalike li beni ehli dalalet ettiğin için la akudenne onların yüzünden yani işte Hazreti Adem'e secde etmediği için o kovuldu ya, işte beni kovduğun için la akudenne oturacağım. La akudenne li Adem ve zürriyeti. Hazreti Adem ve zürriyeti için oturacağım ala tarik, hak yolunun üzerine. Yani onlara ve sebilin necat. O kurtuluş yollarının üzerine oturacağım. El musilel cennet. O kurtuluş yolu ki insan onları cennete ulaştıracak. O kurtuluş yollarının üzerine oturacağım. Yani onlara engel olacağım. Onları kema yak'udul kutta'u sabile. Nasıl oturuyor kutta'u tarik, yol kesenler sabile, yoldan geçenlere, sabile yoldan geçen misafirlerin mesela yoldan geçenler için oturuyorlar, yollarını kesiyorlar ya, yol kesicilik yapıyorlar ya, engel oluyorlar. İşte ben de diyor onların yoluna oturacağım. Onları cennete ulaştıran yollara oturacağım. Yani onlara mani olacağım. Onları mesela onlarla uğraşacağım.
Yani işte şeytan işte uğraşıyor, gerçekten uğraşıyor yani. Yani insan Allah'ın rızasını kazanmak için bir yoldan gider, şeytan ona oturur. İnsan yani cennet yoluna gitmek ister, şeytan oturur onu cehennem yoluna çevirir. Tabi insanın zayıflığına göre, insan zayıf ise teslim olur. İnsan kuvvetli ise, imanı güçlü ise teslim olmaz. Mücadele eder. Ya. Sümme la atiyennehum, şeytan yani işte bu kadar fırsat, yani bu kadar fırsat Allah'tan istiyor. La atiyenhum, onlara geleceğim. Min beyni yedim, önlerinden. Ve min halfim, arkalarından. Ve an eymanim, sağlarından. Ve an şemailim, sollarından. Ey ate ibadeke min kulli cihet minel cihatil erba. Her dört taraftan onlara saldıracağım. Dört koldan. Li asuddahum an dinike. Onları dininden men etmek için, dini yaşantı, dine bağlılıklarından onları men etmek için, dinin kurallarını uygulamamak için onlara işte mani olacağım. Kâlet Taberi ma'nahu la'atiyennehum min cemii vucuhil hakkı vel batıl. Hak olan yollardan da geleceğim. Batıl olan feasuddahum en hakkı. Hak olandan onları men edeceğim. Ve uhassinu lehumul batile. Batıl olanı onlara tahsin edeceğim, süsleyeceğim. Kâle İbn Abbas radıyallahu anh ve la yestati'u, gücü yok en ye'tiye min fevkihim. Onların üstünden burada mesela hata yani üst tarafından gelme gücü yoktur. Niye? Li alla yahule, ta ki engel olmasın beynel abdi ve beyne rahmetillahi teala. Able Allah'ın rahmeti arasında engel olamaz yani. Yani insan secdeye gittiği zaman, secdede Allah'la irtibat kurduğu zaman yani şeytan o aradan çıkar yani. Ve la tecidu, bulmayacaksın ekserhum, Allah'a hitaben diyor ha. Onların çoğunu şakirin. Ey la teciduhum mu'minin mut'in. Bak sen onları bulmayacaksın mümin ve muti olarak. Yani onlar, ben onları uğraşacağım, kandıracağım, yoldan çıkaracağım ki artık sana itaat etmeyecekler, iman etmeyecekler. Şakinin nimetike, ya iman şükür gerektiriyor. Ya iman, yani iman insana Allah'a tanıtıyor, Allah'ın nimetlerini gösteriyor, şükrü gerektiriyor. Yani onları şakir bulmayacaksın. Demek ki imanlarında sorun olacak yani. Ya İnsan Allah'ın nimetlerini düşünmediği zaman demek imanda sorun vardır ha. Ya İslam nimeti, iman nimeti, Kur'an nimeti, insan bunları nimet olarak düşünmediği zaman demek şeytan onu elde etmiş, demek şeytan onu tam kendine mal etmiş yani ha. Ya Rabbi, işte şeytan askeri olmak, Allah bizi muhafaza etsin. Bu zaman zaten hep o, hep o, hep o. Yani bir ufak bir bahane bakıyorsun hemen kayıyor gidiyor şeytan askeri oluyor. Senelerce Allah için emek veriliyor, senelerce yetiştiriliyor, senelerce ona Kur'an'ı öğretiyoruz, senelerce tefsir öğretiyoruz, senelerce akaid öğretiyoruz, senelerce adab, edeb, İslami kurallar, ilim, irfan yolunda eğitiyoruz. An meselesi, şeytanın bir oynamasına hemen bir fırsat bulması, bir nefsin keyfine her şeyi feda ediyor. Neuzubillah işte. La tecidu ekserhum şakirin. Demek ki onların çoğu şakir olmayacak ne demek? Yani çoğu nimetini tanımayacak, çoğu seni tanımayacak. Çoğu cehennem ehli olacak. O demektir. Başka bir. Kâle hruc minhâ med'ûmen medhûren. Ah, çık buradan. Med'ûmen işte medhuren uhruc min melekûti sema. Semanın melekutundan, o mübarek mukaddes mülkten, o azim olan mülkten çık. Mezmumen maiben, kınanarak, eleştirilerek, matruden kovularak, min rahmeti, rahmetimden defol git, lemen tebi'ake minhum. Allah'ın ihtiyacı kimse yok işte kardeşim. Bak bu kim sana tabi olursa le emleenne cehenneme minkum ecmaîn. Yani sen mel'un olan bir şeytan olarak onları kandırıyorsan, onlar Kur'an'ı dinlemiyorsa, peygamberleri dinlemeyecekler, evliya, alimleri dinlemeyecekler, seni dinleyecek, git. O zaman le emleenne, vallahi le emleenne, dolduracağım vallahi cehennemi minkum hepinizden, sen ve askerlerinden hepinizden cehennemi dolduracağım. Ellamu muvatti'atul kasem. Lemen tabi'ake, yani orada bir kasemi hazırlıyor. Eylemen ata'ake minel insi vel cin vallahi le emleenne. Bak o lam orada kasemin öncüsüdür, hazırlıkçısıdır. Vallahi le emleenne cehennem minel etba'il gavin ecmaîn. Ha, işte o etbalar ki gavin yoldan çıkmış, hepsine cehennemi dolduracağım. O vaidun bil azabi.
Azapla tehdittir. Likulli men inkâde şeytan. Şeytana itaat eden herkes ve tereke emrir Rahman. Rahman'ın emrini terk edip, Rahman'ın çizgisini terk edip, şeriat-ı garrayı terk edip, şeytanın tuzağına giren, şeytanın desselerine giren, yollarına giren herkese bu tehdittir. Ve ya Adem, ve ya Adem uskun ente ve zevcuke el cennet. Şeytan kovulduktan sonra Allah-u Teala Hazreti Adem'e ve kulna ya Adem uskun ma zevcike Havva. İşte sen ve zevcin, eşinle beraber el cennete, cennete kalın. Ba'den uhbite minha iblis ve uhrice ve turide. İblis ondan uhbite yani indirildikten sonra, çıkarıldıktan sonra, kovulduktan sonra fekula yiyin min haysu şi'tuma kula min simariha. O cennetin meyvelerinden min eyyi mekan şi'tuma. Min haysu eyyi, istediğiniz yerden ve la takraba, yaklaşmayın hadis şecerete. Bu ağaca yaklaşmayın. Fetekuna olursunuz minez zalimin. Bak nehin cevabında fiil mudari evet fiil mudari meczum olmuş. O cezaiye o nehi fiil şart makamına geçmiş. Cevap işte fa'dan sonra fiil mudari cevap şart makamı, yani sebep müsebbep, yani fiil şart cevap şart hükmünde oluyor. Onun için tekuna onun atılmış. Bak yani sebep, yaklaşmayın, o zaman zalimlerden olursunuz. Ebaha lehuma Allah-u Teala onlara helal kılmış el ekle min cemi simariha. Bütün meyvelerinden yemeği helal kılmış. İlla şecereten vahideten, illa bir ağaç ayyeneha lehuma. O ağacı onlara muayyen etmiş. Bu ağaçtan. Ve nehahuma, onlara ne etmiş? An ekli minha. O ağaçtan yemekten. İbtilaen ve imtihanen. Onları iptila etmiş. Yani onları imtihan etmek için. İmtihan, iptila, imtihan. Fe inde zalike, işte o zaman hasedehum şeytanu, şeytan onlardan hasedlendi, kıskandı ve sa'a çalıştı fil vesveseti vel mekri vel hadiati. Onları vesvese etmekte, mekir tuzak kurmakta, vel hadiat kandırmakta. Fe vesvese lehume şeytan. Elqa lehuma bi savtin hafiyin. İşte onlara gizli bir sesle onların kalbine söyle onlara attı, yani gizli sesi vesvese li igraihima bil eklimi, onları tahrik etmek için, tahrik bil eklimi, o ağaçtan yemeğe tahrik etmek için.
Vesvese etti liyubdiye göstermesi için lehuma onlara mavuriye o satir edilmiş. Anhuma onlardan min sevatima avretleri. Avretleri onlardan satir edildi. Avretlerini görmüyorlardı. Yani cennet elbisesiyle kapanmıştı. Yani şimdi onlara vesvese edecek. O elbiseleri onlardan soyulacak. Avretleri görünecek ya. Ey liyuzhire lehuma işte onlara göstermek için, izhar etmek için ma kana mesturen. O gizli olan mine avrat. Yani o avretler ki elleti yakbahu keşfa. Onları açmak yani kötüdür. İnsan tipsiz oluyor. Ve kal dedi ma nehakuma rabbukuma an hazi şecere illa en tekuna melekeyni. Ma sizi nehy etmemiş Rabbiniz bu ağaçtan illa en tekuna melekeyni ev tekuna minel halidin. Bunun için. Yani sizi Allah bundan nehy etmemiş bu ağaçtan illa melek olmanızı istemiyor Allah Teala. Ha. Yani kerahaten tekuna melek. Ev tekuna minel halidin, ebedi kalmanızı istemiyor dedi bak. Ve hada tevdihun li vesvesetil la'in. Şeytanın vesvese. Ey kâle fi vesveseti lehuma. Vesvese etmesine ne dedi? Ma nehakuma rabbukuma an ekli min hazi şecere. Allah Teala sizi nehy etmemiş bu ağaçtan yemekten illa kerahiyete en tekuna melekeyni. Allah dilemiyor siz bir melek olmanızı diye. Yani siz bu ağaçtan yerseniz melek olacaksınız. Ev tusbiha minel muhalledine fil cennet. Ağaçtan yerseniz tusbiha döneceksiniz, ebedi cennette kalacaksınız. İşte onun için Allah Teala o ağaçtan yemenizi istememiş. Bak nasıl onları, bak nasıl kandırır. Hakikaten yani bugün de öyle yani ha. Yani Allah'ın emri açık saçıktır, ayan beyandır. İblis bir taraftan öyle bir viraj çıkarıyor ki, öyle bir yol çıkarıyor ki hiç aklına hayaline gelmeyecek. Ve kasemahuma, üstelik onlara yemin içiyor. Yemin içiyor ki inni lekuma leminen nasihin. Ben size nasihim. Nasih ey ne söyle? Ey halefe lehuma billah. Onlara yemin içiyor Allah'la ala zalike bunun üzerine hatta heda'uma. İşte bunlar onları ta kandırıyor. Ve kad yuhda'ul mu'minu billah. İşte mümin Allah'la kanar. Yani Allah'ı devreye koyarak bu sahtekarlar, işte ne söyle bugünkü üç kağıtçılar, yani din ne söyle yobazlar, yani dini kullananlar, din ile insanları kandırmıyorlar. Din ile Allah diyerek sahte şeyhler, ondan sonra sahte hocalar, yani Allah diyerek insanları kandırmıyorlar. Allah'ı devreye koyarak, dini devreye koyarak. Bu da şeytan Allah'a yemin içerek, Allah'ın ismini söyleyerek onları kandırmış. Feddellahuma bi gururi ey heda'huma. Onları kandırmış dellahuma.
Kandırmış bima garrahuma bi. İşte o kandırdığı şeyle minel kasem billah. Allah'a yemin içmek. Kâle İbn Abbas radıyallahu anh garrahuma bil yemin. Onları yeminle. Ne olduysa o yeminde. Onları o yeminle kandırmış ve kana Adem, Hazreti Adem o saf niyetiyle, iyi niyetiyle yazunu zannediyor ennehu la yahlifu ahadun billahi kadiben. Öyle zannediyor. Kimse Allah'a yalan yere yemin içmez yani. Allah kelimesi olduktan sonra yalan söylemez. Fegarrahuma onları kandırdı bi vesveseti ve kasemihi lehuma. Onlara vesvese etmekle ve yemin içmekle. Felemma zâka şecerete. Ne gittiler, döndüler, dolaştı, o ağaçtan yediler yani. Yani olacak olmalı ya. O ağacı tattılar, bedet zahir oldu lehuma onlara sevatuma avretleri. Felemma ekela mineşşecere ağaçtan yediklerinde zaharet avretuma. Avretleri meydana çıktı. Kâlel kelbi, İmam Kelbi müfessir tehafete ey sakate anma libasuma. Libasları patır patır döküldü elbiseler. Fe ebsere kullu minhuma avrete sahibi. Birbirine avret. Festahya. Haya ettiler. Ve tefika başladılar yaksifani yapıştırıyorlar aleyhima o avretlerin üzerine min verakil cennet. Cennet yapraklarından, hatta bazıları diyor incir ağacının yaprağı daha geniş ya. Ehada başladılar ve şer'a yulsikani yapıştırıyor veraketen ala verakatin. Yani yaprak üzerine yaprak yapıştırıyor. Liyestetira bi kendini sitir etmek için. Ba'de en kanet kisvetuma min hulelil cennet. Onların kisveti, giysisi cennet elbiselerinden, cennet takımlarından nurani bir şekil. Kâlel Kurtubi ey ceala başladılar yakta'ani kesiyor el verake yaprakları ve yulzikani onu nasıl yapıştırıyorlar liyestetira bihi. Onu setr olsunlar. Yani o avretlerini set etmek için ve minhu bu manadandır. Hasefen na'le. Adam na'lını hasfetti yani o ne? Yamaladı. İşte o yırttığı yeri yeni bir şey üzerine koydu ve dikti, yamaladı. Yamaladı. Ve kâle Vehb bin Münebbeh kâne libasu Adem Havva nuran ala furucim. Onların libası nurdu. Ferclerin görünmüyordu. Yani la yara hada avrete hadi ve la hadi avrete hada. Ne Adem Havva'nın avretini ne hadi Hava avreti Adem'in avretini görmüyordu. Felemma asabel hati'e. O hati'ete isabet edince, o hatayı yapınca bedet zar oldu lehuma sevatuma avretleri ve nadahuma rabbuhuma. Rableri onların nida elem enhakuma an tilkume şecereti. Allah.
Ben sizi nehyetmedim mi o ağaçtan? Ve ekul lekuma elem ekul lekuma, size demedim mi inne şeytane lekuma aduvun mubin. Şeytan sizin apaçık düşmanınızdır demedim mi? İnnadahum Allah. Allah onların nida etti bi tarikil itabi, sitem ve tevbih kınamayla kailen elem uhazzirkuma, ben sizi sakındırmadım minel ekli min haziz şecere. Bu ağaçtan yeme. Uhbirkuma, size haber vermedim bi adaveti şeytan lain. Mel'un şeytan adaveti ne ruviye ennehu teala Allah kâle li Adem elem yekun leke fîmâ menahtuke min şeceril cenneti menduhaten an haziz şecere. Elem yekun leke, olmadı mı fîmâ menahtuke, sana verdiğim min şecer cennet ağaçlarından verdiğim o cennet ağaçlarında menduhaten istigna, senin istignan yok muydu an haziz şecere? Bu şecere, senin bu ağaca ne ihtiyacın vardı? O ağaçlar sana yetmiyor muydu? Fekal bela ve izzetike. Vallahi yetiyordu. İstignam vardı. Velakin bu vardı. Ma zanentu. Ben tahmin etmemiştim enne ahade min halkike yahlifu bike kaziben. Hiç bunu tahmin etmemiştim. Yani mahlukundan birisi sana yalan yere yemin etmesini tahmin etmemiştim. Kal Allah Teala dedi ve izzeti, izzetime kasam olsun la ehbitenneke ilel ard. Seni yeryüzüne indireceğim. Sümme la tenalul ayşe. Sen ulaşmayacaksın o geçimine illa keden meşakkatle. Meşakkatli bir geçim. Artık çift süreceksin, harman yapacaksın, tohum ekeceksin. Ondan sonra hamur yapacaksın, ekmek pişireceksin. Oho, işte cennet, dünya meşakkati, dünya geçim derdine düşeceksin. İşte cennet. Kala dediler Rabbena zalemna enfusena, biz kendi kendimize zulmettik ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Evet yani yine de dönüş Allah'adır. İ'terafa bil hati'e, hatalarını itiraf ettiler. Ve taba minez zembi, günahtan tevbe ettiler. Günah sayılmaz işte onlara göre günah, onlara göre yani. Ve talaba minallahil mağfireti ve rahme, Allah'tan mağfiret, rahmeti talep. Kâlet Taberi ve hadil ayet işte hiyel kelimatü leti telakkaha Adem min Rabbi. Telakka Adem min Rabbi kelimatin fetâbe. Allah Teala'dan taraf Adem'e bazı kelimeler telakki edildi. Yani ona ne söyle, Allah ona bazı kelimeleri öğretti. O da söyledi. Allah onu affetti. İşte budur. Hadihil ayet Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lekunenne minel hasirin. O kelimelerdir ki telakka öğrenmiş, Adem Rabbinden öğrenmiş, Rabbinden telakki etmiş, yani almış ve tekrarlamış. Allah ona rahmet etmiş. Kâle bitu ba'dukum ba'de adu. Allah Teala ihbitu, inin. İnin, boşaltın hadi. Bazı birbirinize düşman olacaksınız. El hitab li Adem ve Havva ve İblis bak.
Ve lihâzâ câ bi sigatil cem. İhbitu min semâil kudsi ilel ard. O mukaddes semadan, mutahhir, tertemiz semadan yeryüzüne inin. Hale kevni ba'dukum aduven li ba'd. Birbirinize düşman. Ve şeytan adun insan. Vel insan adun şeytan. Ke kavli subhane inne şeytane lekum adun. Muhakkak şeytan düşmanınızdır. Sizinle uğraşıyor. Fettehiduhu aduve. Siz de onu düşman edinin. Siz de karşı durun. Yani teslim olmayın. Fatır 6. ayet. Ve lekum fil ardi mustakar ve meta'un ilâ. Sizin yeryüzünde karar tutmanız ve faydalanmanız, orada hayatınız belli zamana kadar. Lekum fil ardi mevdu istikrar ve temettü. Size yeryüzünde <clears throat> istikrar ve temettü. Temettü ve intifa. Faydalanacaksınız. İlâ hini inkıda acalikum. Eceliniz bitinceye kadar. Oradan eceliniz bittikten sonra layık olanlar, şeytana karşı mücadele edenler, şeytana teslim olmayanlar, Allah'ı mesela Allah'ın emrini yerine getiren, Allahçı olan, Allah'ın partisinden olan, bak Allah'ın partisinden olan, şeytanın partisinden değil. Onlar tekrar Allah-u Teala onları cennete alacak. Bak, kovuldular ama belli bir süre sonra bir zahmet, eziyet, mücadeleden sonra onlar tekrar cennete. Ama o diğer şeytan askerleri, onlar hepsi cehenneme dökülecek şeytanla beraber. Ya bu ilahi bir hikmettir. Yani insan düşündüğü zaman Hazreti Adem cennette, Hazreti Havva ile beraber bu zürriyetleri olacak, evladları olacak. Bunlardan kafir olan işte olacak, Allah'ın düşmanı olacak, cennete yaşayacak. Demek ki Allah onu o şekilde bir sebep yarattı. Onları cehennem, aslında cennetten kovulan onlardır. Kafirlerdir. Müminler değil. Müminler tekrar cennete inşallah gidecekler. Ya. Kâle Allah Teala dedi fiha yeryüzünde tahyevne hayatınızı sürdüreceksiniz ve fiha temutune orada öleceksiniz ve minha tuhracun oradan tekrar çıkarılacaksınız. Bu geçici bir süreçtir. Süreç. Fil ardi taişun yeryüzünde yaşayacaksınız. Evet. Ve fiha tukberun orada ölüp kabre gireceksiniz ve minha o yerden tuhracun çıkartılacaksınız. Yevmel kıyame lil ceza. Kıyamet gününde diriltileceksiniz ceza için. Başıboş değilsiniz. Haşa ve ma halaknas semavati vel arda ve ma beynehuma laibin. Oyun eğlence olsun değil. Yani semavat ardı ve semavat ard arasındaki bütün şeyleri bir oyun eğlence olsun değil. Bir gerçektir, bir süreçtir, bir imtihandır. Ke kavli Teala minha halaknakum. Topraktan sizi yarattık. Ve fiha nu'idukum. Sizi tekrar toprağa iade edeceğiz. Yani oraya döndürüleceğiz. Tekrar oraya Gömüleceksiniz. Ve minha o topraktan nuhricukum çıkartacağız tareten uhra bir defa daha. Taha 55. Sümme zekere Teala oraya kadar. Ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.